Fikri hocam kimmiş peki?
Ne bileyim ben ya. Kameralara baktım. Siyah giyinimli, yüzünde maskesi olan biriydi. Yani tanıyamadım.
Allah Allah. Aa hocam, hani sizin bana anlattığınız şu kuzgunlar vardı ya, onlar olmasın sakın.
Adamın elinde taş var. Geliyor bizim makineyi bozuyor. Ya taşın kullanılmasını istemiyor ya da kendisinin bir makinesi var, bizim elimizde makine olmasını istemiyor.
Bu da çok mantıklı. Bakın makine bozuk. Vecihi de bozuk.
Veci ya. Sen buraya beni sinir etmeye mi geldin?
Yo, yardım etmeye geldim hocam. İşte o yüzden diyorum ki acaba şu taşın bana bir fotoğrafını falan göstersen ben de arasam. Ha? Sonuçta bir elin nesi var, iki elin sesi var hocam. Değil mi?
He, öyle.
Öyle.
Yahu biz günlerdir vecihi dahil bu taşı arıyoruz, bulamıyoruz. Sen nasıl bulacaksın?
Hocam kırılıyorum ama.
Yahu Savaş, benim dünya kadar işim var. Senin uğraştığın şeylere bak ya.
Yine salonu kaptılar. Nerede çalışacağız biz?
Bence her yerde çalışabiliriz.
Aynen. Cihangir Bey de öyle diyordu.
Ayberk, hayırdır, iyi misin?
Değilim. Çünkü sizin çevirdiğiniz oyunlar yüzünden kimse bana inanmıyor. Ama ben İskender'le ilgili gerçekleri biliyorum.
Ee, gerçekler derken canım arkadaşım benim.
Ya hiç oynamayın. İskender'in süper bir okçu olduğunu biliyorum. Şimdiye kadar aldığınız tüm galibiyetler onun sayesinde.
Arkadaşın ateşi var galiba. Sen bir okul hemşiresine görün istersen Ayberk.
İskender olmadan siz bir hiçsiniz. Bir hiç. Kimse bilmiyor sanıyorsunuz ama ben biliyorum. Siz de benim bildiğimi bilin.
Sakin ol. Ya bunlar hep kafamızı karıştırmak için ucuz taktikler. Sakin ol Sinan.
Bu kadarı da fazla ama.
Bayağı sertti.
Bayağı. Belki de haklıdır. Belki de İskender'siz biz bir hiçiz.